Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Pet Simulator'a çok benzeyen bir oyun oynuyoruz. Magnet Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bu Magnet Simulator 2 oyunu bu arada, bunun birisi de vardı ve biri bayağı bir eski bir oyun arkadaşlar. Aranızda zaten bilenler vardır. Bu ikisi de çok yeni sayılmaz ama yine de diğerine nazaran bayağı yeni bir oyun arkadaşlar. Pet Simulator'a bayağı benziyor dedim çünkü gerçekten benziyor. Şimdi oyunu ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar ve ödüller veriyorlar lan. Dur ödüllerimizi alalım. 5 dakikalık 2 tane. Yo, 5 dakikalık 2x coin enchant'ı verdiler. Gayet iyi arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz iksir işte. Pet Simulator'daki. Bu ne diyor? Diyor ki grubumuza katıl diyor. Öldü. Başka bir arzunuz var mı? Allah'ım ya, bir tane ödül verecekler, onu da vermiyorlar ya. Şimdi oyunun mantığı çok basit arkadaşlar. Elimizdeki mıknatısla böyle yerlerden altın topluyoruz, tamam mı? Baya mantıklı bir oyun ve baya da kolay bir oyuna benziyor. Şimdilik ama yani çok fazla da büyük konuşmak istemiyorum. Zor da bir oyun olabilir. Bu arada oyunda pet sistemi de var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada petimiz var. Ve 3 tane pet takabiliyoruz sadece. Şu an bunun level'ı 5'miş. Yani sanırım gücü 5 arkadaşlar. Mesela şuraya gönderdiğimde ne kadar kıracak acaba? Merak ediyorum gerçekten. Ve bu pet kırdığında ne işe yarıyor acaba? O altın direkt bize mi geliyor bilmiyorum. Bayağı da kötü bir altını bayağı yavaş kırıyor arkadaşlar. Aynı Pet Simulator X'in başlangıcı gibi ve burada sanırım kıldığı altınlar yere geliyor, bize gelmiyor aynen. Bak işte bu kötü ya. Bu benim hoşuma gitmedi ama hızlı bir şekilde kasılabiliyoruz arkadaşlar oyunda. Bunları seviyorum ben. Şimdi hızlı hızlı altın topluyoruz ve bu arada petimiz orayı kırdı arkadaşlar ve yere bayağı fazla altın düştü. Burada sadece 100 tane altınla sınırlı şu anda çantamız ve bu çantayı da geliştireceğiz arkadaşlar tabii ki de. Şimdi bakın 100 tane altınım oldu arkadaşlar ve sell diyorum. Direkt buraya gelip altınları dolara çeviriyoruz ve 200 dolarım oldu şu anda. Peki bu 200 dolarla neler yapılabilir? Pet açabiliriz arkadaşlar. Bu arada petler mıknatısımızı da güçlendiriyor diye biliyorum. Petler ne kadarmış? 100 dolar arkadaşlar. Bizim 200 dolarımız var. Bir de 750 dolarlık var. Bu bayağı pahalıymış. Peki bir de şu şeye bakalım. Bu mıknatısımı geliştirmeye bakalım arkadaşlar. Çünkü benim elimdeki mıknatıs bayağı kötü bir mıknatıs. Yeni mıknatıs alabiliyoruz. Kaç para o? 1000 mi? 1000 dolar çok pahalı ya. Peki geliştirme kaç para acaba? Bir de geliştirebiliyoruz arkadaşlar. 100 dolara geliştirebiliyoruz. Mıknatısımızın gücünü arttırabiliyoruz. Range'ini, yani kapsadığı alanı arttırabiliyoruz. Bir de hızını arttırabiliyoruz ama bence hiç gerek yok. Çünkü 1000 doları bence biriktiririz petler sayesinde ve gidip direkt yeni magnet alırız. Yani yeni mıknatıs alırız arkadaşlar. O yüzden ben güçlendirmiyorum ve şuradan gelip pet açıyorum. Hadi oğlum güzel bir şey çıksın la. Bari şansımız şurada gülsün. Aa, bak bana geldi la. Bir tane tavşan geldi arkadaşlar ve %15 şanslıymış tavşanımız. Ve bir tane de puppy geldi. Bu da köpek mi? Aa, bunun şansı da %25'miş. Peki bunların güçleri ne kadar acaba? Gerçekten merak içerisindeyim şu anda. Yani güçleri 7 7 5 falan, fena değil arkadaşlar. Ama artık daha hızlı kasılıyoruz. Sanırım böyle bir şey oldu ya. Çünkü bakın altınları artık daha hızlı topluyoruz. Hızlı bir şekilde 100 altına ulaşabilirsek arkadaşlar, ki uğraşacağız zaten. Oha, direkt yok ettiler la. Tamam tamam, güzel. Güzel güzel, böyle kasılacaksam okey lan. İyi iyi. Ben sevdim bu işi. Bakın bizim petlerimizin kıldığı altınlar etrafa saçılıyor arkadaşlar ve bunu sadece biz toplayamıyoruz. Yani başkaları da toplayabiliyor. Bence bu saçma bir sistem. Keşke direkt petimizi kırdığı şeyleri petlerimiz toplasaydı da direkt bize gelseydi. Bilmiyorum, biraz garip, biraz daha uğraştırıcı olmuş arkadaşlar. Ya en azından bu seviyelerde bayağı uğraşıyoruz da ileriki seviyelerde ne kadar uğraşırız gerçekten bilmiyorum.
Ama şöyle bir şey var. Altın bitmesin diye böyle bir şey yapmışlar. Yani yerdeki altın hiçbir şekilde bitmiyor. Mıknatısla sürekli altın çekebiliyorsunuz. Bir de burada böyle bir tane enchant yeri var arkadaşlar. Burada da işte şunları kullanabiliyoruz arkadaşlar. 5 dakikalığına 2x coin mesela, ben bunu kullanmak istiyorum. Şu an 5 dakika boyunca kastığım bütün paralar 2x şekilde gelecek. Aynı double coin gibi. Ama enchantler niye buraya gelip kullanıyoruz onu da anlamadım gerçekten. Yani birazcık değişik bir oyun olmuş. Bu arada teleport var şurada. O teleportu deneyeceğim fakat şu anda yeni seviyeyi, yeni haritayı açmamız için 10.000 altın, 10.000 dolar lazım arkadaşlar. Baya fazla yani. Bir tık sıkıntılar var şu anda. Benim acilen şu mıknatısımı geliştirmem lazım. Bu arada yerde bir tane enerji var. Bunu aldığımda ne oluyor? Ana bu ne la? Bir saniye, tamam sell yapacağım da şunu aldım mı ben yerden? Galiba aldım. Bir saniye, ne aldım göremedim ama ya. Tüm paran doldu git sat diye bir tane uyarı geldi. O neydi acaba? Bakayım bir. Aa, o neydi lan? Gerçekten onun ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve şu anda 1000 dolarım var arkadaşlar. Direkt mıknatıs marketine gidip yeni mıknatısımızı alalım artık çünkü elimizdeki baya kötü. Şimdi 1000 dolara range'i 3'ten 4'e çıkıyor. Power'da 3'ten 4'e çıkıyor ve speed'i hala aynı kalıyor. İnanılmaz güçlü değilmiş ama yani birinci seviyeye göre güçlüdür herhalde. Bir de bunun upgrade'leri var. Peki upgrade'leri ne kadar? Oha, 250 dolar. Deneyeceğiz abi, bir de bunları yükselteceğiz daha. Ama petlerim şu an bayağı iş yapıyor. Aslında birazcık pet açabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir tane yumurta açmak istiyorum. 800 dolarım var ve şu 750'likten bir tane açacağım. Umarım güzel bir şey çıkar ya. Hadi abi ya. Güçlü bir şey ver lütfen. Abi ayı verdi. Ve common sanırım en kötü. Evet, %25'lik olan. Allah'ım ya. Gücünü, oha oğlum bunun gücü kaç katı? Çok güçlü bu. Niye böyle bir anda güçlendi peki? Allah Allah, benim şu sınırımı arttırmam lazım bu arada arkadaşlar. 106 sınırı çok az. Nereden arttırılıyordu lan o? Dur arkadaşlar, sanırım şu upgrade storage'dan. Aynen, kapasitemi 300 dolara 500'e çıkartabileceğim. Tamam, şunu bir hemen yapayım. <laughs> Ve bu pet bayağı iyi oldu. Yani en kötü çıkmasına rağmen bayağı güçlendim yani. Evet, şu anda bayağı fazla param var arkadaşlar. Birazcık daha yumurta açmak istiyorum. Çünkü yumurtalar gayet önemli. Hadi abi lütfen güzel güçlü böyle 50-100 güçlü bir şeyler gelsin. Ya yine aynı aydan geldi ya. Tamam, son bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Bundan da bir şey gelmezse gerçekten daha fazla yumurtaya para harcamayacağım. Evet, yine aynısından geldi. Hayır. Şimdi o zaman daha fazla yumurtaya para harcamaya gerek yok arkadaşlar. Bunlarla kasılabiliriz zaten istediğimiz gibi. Önemli olan şu anda bizim için pet değil, önemli olan şu anda bizim için para, çünkü yeni haritaya geçmek istiyorum artık. Ve bayağı hızlı kasıyoruz ha. Oğlum petler bayağı önemli mi la acaba? Ben tam olarak anlamadım ya şu mantığı. Aha şurada elektrik var. Bakın aldım elektriği. Ha, onu aldığımızda direkt fulleniyormuş bakiyemiz. Tamam. Bir dakika, burada gamepad gibi bir şey var. Bu ne lan? Bunu alınca ne oluyor? Aha da aldım. Aha 2x range'imiz oldu 60 saniyeliğine. Böyle böyle şeyler veriyor. Aha şurada da bomba var. Bir dakika, bunu da alacağım abi. Bu neymiş? He, bunu aldığımızda da böyle etrafında şeyler patlıyor galiba. Altınlar patlıyor. Ya da onun level'ını mı arttırdı acaba? O altın patlama şeyinin level'ını mı arttırdı? Vallahi hiçbir fikrim yok. Her neyse, artık 10.000 dolarımız öldü arkadaşlar. Şimdi gidip şu desert yani çöl haritasını açma vakti geldi arkadaşlar. Çünkü burada artık sattığımız altınları 2x paraya satacağız. Yani Bizim için bayağı iyi bu abi. Ve açılış şeyi falan da bayağı iyiymiş. Evet selamlar, ben geldim ve buradaki para birimi de biraz değişik arkadaşlar. Güzele benziyor ve daha hızlı topluyoruz sanırım burada. Peki sell dediğimde 2x'e satıyoruz. Yani orada 1000 doları satıyorduk arkadaşlar 506'yı. Burada 2000 doları satıyoruz. Bayağı iyi. Bakın hemen fulleniyor zaten. Bu arada benim upgrade yapmam lazım bunu ya. Pet birleştirme var ve buradaki petler kaç para acaba? Ona da bir bakayım. Ve buradaki petler 50.000 dolar. Oha. Bu niye böyle lan? Hakikaten bu niye bu kadar pahalı? Allah Allah, anlamadım vallahi niye o kadar pahalı olduğunu. Acaba aşırı mı güçlü olduğu için öyle ya? Bilmiyorum da 50.000 dolar bana birazcık fazla geldi arkadaşlar. Şimdi şu kapasitemi bir arttırayım abi. Bir tane de arttırayım abi. Tamam. Şimdi 5200 kapasitem var. Şimdi bir kastımda inanılmaz fazla bir şekilde kasılmış olacağım sanırım. Yani öyle olması lazım. 50.000 dolar biriktirip benim şu petleri açmam lazım. Acaba o ne, gerçekten çok merak ediyorum yani. Oha, bu ne lan? Burada bir şey var. Gizli gizli bir şey buldum lan. Çok gizliymiş gerçekten. İnanılmaz gizli bir şey buldum arkadaşlar. Bu ne? Oha, 30.000 dolar ve secret egg diyor. Gizli yumurta diyor ve kullandıktan sonra diyor otomatik silinecek diyor. Haydi abi güzel bir şey ver lütfen ya. Tüm paramı buna bastım lütfen. Hadi. Aha, flying pig çıktı arkadaşlar. Uçan domuz. Ve gücü ne kadar acaba? Gücüne bakayım. 98 mi? Oha, 98'lik pet geldi. Bu şimdi otomatik gidecek mi? Ve uçuyor. Tabi flying pet, flying domuz öldüğü için, yani uçan domuz öldüğü için uçması çok normal. <laughs> Oha. Peki ne kadar güçledim acaba şu anda? Gerçekten merak ettim yani. Abi bir anda kaçtı lan güçlerim? 30 falandı güçüm ve 98'lik pet çıktı. Kan güzel, o gitti mi peki? Evet, o yumurta gitmiş arkadaşlar. Değişik lan. Acaba sürekli farklı haritalarda ve sürekli farklı yerlerde mi çıkıyor o? Bir daha çıkacak mı acaba bilmiyorum, merak ettim şu an. Ve şu an 56.000 dolarım var arkadaşlar. Artık şu yumurtadan bir açmanın vakti geldi. Acaba neler çıkıyor gerçekten meraklıyım. Umarım güzel bir şey çıkar. Ulan şu yüzde birlikte çıksa acaba ne olur var ya. İnanılmaz şeyler olur da. Muhtemelen gelme. Spider-Man geldi la. Rare diyor. Oo, güzel bir şey geldi galiba. %25'lik bir şey gelmiş lan. O kadar da güzel bir şey değilmiş ya. Gücü neymiş? 142 mi? 142 gücü. Abi süper bir şey gelmiş. <laughs> Oha. Oğlum ya çok mu bir abartı ve artıyor sanki ya. Biraz fazla arttı gibime geldi şu anda. <laughs> Bilmiyorum da yani. Ama gayet eğlenceliymiş ya. Bu arada yeni artı için 300.000 dolar lazım arkadaşlar. Ve 300.000 dolar biriktirmek gerçekten ölüm gibi bir şey. Gerçekten neredeyse imkansız bir şey yani. Hatta ben gidip magnet şeye gideceğim bu arada. Magnet dükkanına gideceğim. Yeni bir tane mıknatıs alacağım. Fakat şu 300.000'i harcamak inanılmaz zor abi. 300.000'i biriktirmek inanılmaz zor. Nasıl biriktireceğim hakkında da bir fikrim yok açıkçası. Ama tabii ki siz bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar like atın ve bir yorum bırakın. Ben de devamını çekerim ve o parayı biriktiririm. O kadar da zor değildir herhalde. Şimdi artık yeni bir tane mıknatıs almanın vakti geldi de geçiyor bile arkadaşlar. 80 bine bu varmış. 80 bine bunu almaya bence gerek yok. Ama şunu almaya bence gerek var. Çünkü hem range hem de power'ı bayağı artıyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım kaç kaç topluyoruz. Bayağı hızlı topluyoruz sanırım. Artık hızlı bir şekilde kasılabiliriz. Oyunda bayağı ilerledim arkadaşlar. Oyunun ne olduğunu anlatırken bayağı fazla zaman geçti ama gerçekten güzel ilerlediğimi düşünüyorum.
Dediğim gibi bu oyunda da gerçekten Pet Simulator gibi kasılmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu like atın, kanalıma abone olun ve bir yorum bırakmanız yeterli olacaktır. O zaman bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Açıklama kısmındaki Instagram hesabımı takip etmeyi ve yine açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.